Karanlıkta bir anlam var. Karanlık ağırdır karadan önce. Çekip alır insanı içine, ışıktan çok, ışıktan derin. Kimler sekmedeki basamaklarında merdivenlerin. Karanlıkta bir anlam var. Karanlık ağırdır karadan önce. Sus, ne olur sus. Susasın ışığa gözlerinde yeniden gece. Senden önce kölesiydim yer çekiminin. Senden sonrası bilmece.
Güzellikler nedensizdir der usta. Bana neden diye sorma. Neden? Aklın yanılgısı. Canım çekiyor işte. Seviyorum güzelliği. Açlık da vardır elbet. Yokluk da, yoksulluk da. Yorma. Beni yorma ne olur. Bırak beni bir araya getireyim yüzleri. Sen istiyorsan çık sokaklara.
Sabahı alıp gidiyorsun. Sabah daha hazır değil. Göğün yüzü buruşuk, güneş uykuda. Suların bile keyfi yok. Ne akası var, ne durası. Her yer demir, her yer beton, her yer soğuk. Sabah keyfi nedir? Sor. Durup bir kendine sor. Telaşın içinde kaybolacak yoksa ruhun. Dönüp duracak her gün umudun.
İsteyene kapılar açılır diyor zamanın büyücüsü. Kandan daha çok ne istenir söyle bana. Metal soğuğunda dağladım ellerimi. Gözlerimi kilitledim karanlık odalara da sen hala susuyorsun. Susma. Ne olur susma. Ses değmezse tene ten ölür. Ve her yürek sessizlikte gömülür.
Tellere asılmış sesim hüznün göğsünde. İnliyor kanadıkça yaralarım birer birer. Muskalara sarılır ağıtlar uzak yerlerde. Rüzgara tutulur geçsin diye acılar. İdam edilmesin türküler. Hadi çal, çal ne olur. Her şeye dayanılır da insan sessizlikte boğulur.
Duvarlar soğuk, duvarlar eski, duvarlar durgun. Olsun, içimde neşe var ama öyle böyle değil. Duyan gelir, duydukça gelir. Bak sağıma soluma. Ama sen kaldın arkada, öyle olmaz. Alır gider sonra hüzün durgunluklara. Gül, hadi gül. Isınsın hava, ısınsın yüzün, ısınsın gün. Kalırsa neşe kalır ömründen sana.
Ne kadar zor kendin olmak, ne kadar zor. Yaşamak da zor. Her sabah başlayıp bitirmek günü. Çekiştiriyor herkes bir yerlerden, çekiştiriyor her şey. Ne kadar zor çaresizlik, ne kadar. Donup kalası geliyor insan ölmeden. Ağla, bari ağla. Gözyaşınla akıp gitsin dün. Zaten gözyaşı kadardır ömrün.
Nehir kenti ikiye bölünce sustu bulutlar, sustu gökyüzü. Suskunlukta iki kişi gelip çatıda buluştular. Buluştu söz. Evleri, apartmanları süpürecekti eteğinden biri ki yapar. Uzanıp yakalayıverdi diğeri iyi ki. Uzanıp kulağına dedi ki, anlat. Anlat hadi, nedir bu yılgınlık? Bu çılgınlık kendinden öte. Diğeri kapatıp yüzünü sığındı gölgesine.
Uzağa terk edildim. Uzağın ruhu kurak. Yalın ayak bir yerdeyim. Karşımda kıpkızıl bir yasak. Daha çok dünüm, daha çok üst üste yığılmış ömrüm. Yarınım yok, yarına mecalim de yok. Uzağa terk edildim, uzağı yutkunarak. Düşün, ne olur düşün. Günler koşturmada geçer de kucağına düşersin ölümün.
Her şey kendinde kaldı. Biz kaybettik yolumuzu. Kumlara dönüştü yüreğimin yıldızları, nefesim kurudu. Duyuyor muyum? Konuşan sen misin? Nereye bakıyoruz biz? Her yer aynı, her yer ağrı, her yer yalnız. Tuttum hiçliğin ellerinden, kaybettim umudumu. Anla, ne olur anla. Gökyüzü çekiliyor gözlerimden yavaş yavaş. Tükeniyoruz. İki kişilik yalnızlıkta.
Gidenler gitti. Yolları açık olsun. Ben de giderim. Tükenmedi hevesim daha. Herkes kendi yolunda yorulur. Yüreğinde başlar sapak, ayağında son bulur. Yürü. Ne olur yürü. Sona sakladım. Göreceksin gölgenin öldüğünü.
Ah nasıl da bağladılar beni bu kayaya, nasıl da sinsice. Kandım, kanadım, düşündükçe karardım. Ben kendimi hür sandım her zaman hür. Nasıl düştüm bu tuzağa böyle habersiz? Bari sen düşme. Çöz, içindeki düğümleri çöz. Kalma köşelerde, aydınlansın ruhun. Kök salar yoksa karanlık içine.
Taş gülerse insan ağlar. Fazlalık yüktür, kurtul yükünden de gel hadi. Ustalar söyler bunu kadim zamanlardan beri. Taşlar bile gülümser arındıkça, sen de arın. Nasıl beceriklidir zamanın elleri, tuttukça güzelleşir yarın. Baktıkça tükenmesin aklın. Çiz, hadi çiz, çizdikçe tan atar. Anlamını bulursun belki yaşamanın.
Masallar anlatır nineler, tarihçiler hikaye. Dinleye dinleye yoruldu kulağım. Açlığıma ne anlamlar giydirdi hükümetler. Kiliseler yoksulluğuma methiyeler dizdi de dizdi. Tek bir sese kilitlendi kulağım. Sabret. Sabret, yeşerecek dağlar, dolacak tabağın. Doyacak karnın, helalleşecek bulutlar. Sabret ki çoğalsın ölünce yaşamın.
Gelip geçenlere sözüm yok. Gelip geçer. Zaman da böyle. Renkler tükenir, ömür tükenir. Sen de tükenirsin, merak etme. Baktığın yerde solan bir boşluk var. Baktığın yerde duran. Güneş yeterdi herkese, yağmur da. Baktığı yerden soruyor insan, ekmek de yeterdi, su da. Gör, ne olur gör. Görmedikçe kör olur göz. Sis sarar gerçeğin üstüne.
Yüce gökler altında açılıyor perde her gün. Hangisi yeni, hangisi eski kimse bilemez. Zihninde beliriyor ama bir şeyler. Işıkla gölge arası. Biraz çöl kokuyor, biraz küf, biraz da deve. Seziyorum. Sır avuçlarına düşecek gün bittiğinde. Sakla, benim için sakla. Bilemezsin kim dost, kim düşman. Barış bozuldu çünkü. Dünle yarın arasında.
Kahreden bir çokluk var her yerde. Biraz karanlık, biraz ıslak, biraz ışık. Tel örgüler gerilmiş iskeleye. Çokça engel, çokça çizgi, çokça soğuk. Karışıklıkta da huzur vardır bilene. Kal, benimle kal. Olasılıklar içinde olanaklıyı bulalım. Çokluk gösteri sever. Biz birbirimize sığınalım.
Akşam oluyor sarıdan daha ağır, sarıdan içli. Sandal delinmiş haberim yok, kopmuş dümenin ipi. Ayaklarımı sarıyor tuz, ayaklarımı sarıyor su. Uzaklarda kocaman bir gemi. Bağırıyorum, bağırıyorum, bağır. Duy, duy artık beni, ne olur. Deniz büyük, deniz derin, deniz öfkeli. Sende yük, bende ömür ağır.
Taşların ağırlığında eziliyor gölgem, yazgım kapalı. Sokaklarında gezdiğim geçmişin ağırlığı var üstümde. Dönüp bakıyorum da geriye, her şey ne kadar da eskimiş. Yüreğimin ritminden anlıyorum zamanı artık. Çok geç. Küf kokuyor duvarlar, küf kokuyor gözlerim bile. Dur, ne olur dur. Günler gelip geçsin rüzgarın peşinden, belki gözyaşlarım kurur.
Zamanı bir kenara koy. Zamanı unut gitsin. Göklere bak sen, göklerdedir varsa bir anlam. Yükselsin sesin, yükselsin yüreğin ve her şeyin. Minareler yükselirken bir bir ardı sıra, sen de heveslen, sen de. Ara, kendini ara. Bulutların parçalanmasında bir anlam var. Bulutlar kadar kendini de anla.
Tehlike hep var. Tehlike her yerde. Durakta, sokakta, evde. Uzanıp gizlice örtmek için hevesleri bekliyor. Ama umurunda değil baharın, çiçekleniyor işte. Peki senin niye umurunda delikanlı? Senin içinde tohumlanmadı mı bahar? Yak. İçinde kömürleşmiş kaygıları yak. Aydınlansın yüzün, gülsün. Kızıl heyecanlara yüreğini bırak.
Sus.
Yorma.
Sor.
Susma.
Çal.
Gül.
Ağla.
Anlat.
Düşün.
Anla.
Yürü.
Çöz.
Çiz.
Sabret.
Gör.
Sakla.
Kal.
Duy.
Dur.
Ara.
Yak.